Anadolu Sigorta'dan gelen son bilanço piyasaları epey bir şaşırttı diyebiliriz. Peki bu dev sigorta şirketinin açıkladığı rekor karın arkasında ne yatıyor? Gelin hep beraber bu rakamların dilinden ne anladığımıza bir bakalım.
O zaman akıllardaki ilk ve en önemli soruyla başlayalım, değil mi? Anadolu Sigorta'nın bu çeyrekteki karı beklentileri karşılamaya yetti mi?
Cevap işte tam da bu etkileyici rakam. Anadolu Sigorta 3. çeyrekte tamı tamına 3,43 milyar liralık net kar açıkladı. Gerçekten de her açıdan çok dikkat çekici bir sonuç bu.
Ama durun, olay sadece rakamın büyüklüğü değil. Aslında bu sonuç güçlü olmasının yanı sıra piyasa içinde <laughs> beklenen bir şey değildi. Yani oldukça pozitif bir sürpriz oldu diyebiliriz.
İşte bakın, işin ilginçleştiği yer tam da burası. Gelen rakam 3,43 milyar lira. Ama piyasa ne bekliyordu? 3,33 milyar lira. Yani beklentilerin bir tık üzerinde. Peki bu ne anlama geliyor? Çeyrekten çeyreğe %16, bir önceki yıla göre ise tam %40'lık devasa bir artış. İnanılmaz. Peki ama nasıl oldu bu? Bu etkileyici büyümenin arkasındaki motor neydi?
Şimdi bu etkileyici büyümenin sırrını anlamak için şirketin performansına şöyle bakmamız lazım. Sanki iki motorlu bir hikaye gibi düşünün. Zaten Anadolu Sigorta'nın iş modelinin temeli de tam olarak bu.
Hemen kısaca bir hatırlayalım isterseniz, bir sigorta şirketi nasıl para kazanır? Aslında iki ana yolu var. Birincisi, hepimizin bildiği o temel sigortacılık işleri, yani poliçe satar, hasarları öder. İkincisi ve asıl kilit nokta ise müşterilerden topladığı ama henüz hasar olarak ödemediği o devasa nakit parayı, yani float'u yatırımlarda değerlendirmesi.
İşte bu çeyreğin tüm hikayesi de tam olarak bu iki motor arasındaki dengede yatıyor. Bir tarafta düşünün, yüksek faizler ve borsadaki iyi gidişatla adeta tam gaz çalışan, alev almış bir yatırım motoru var. Ama öbür tarafta ne var? Artan maliyetler yüzünden zorlanan, baskı altında kalan ve hatta teknik olarak zarar yazan bir sigortacılık motoru.
Ve işte bütün hikayenin kilit noktası tam da bu. Yatırım motoru o kadar güçlü, o kadar verimli çalıştı ki sigortacılık motorunun yarattığı o zararı kapatmakla kalmadı, üstüne bir de şirketi alıp beklentilerin bile üzerine taşıdı ve rekor kar getirdi.
Peki, güzel anlattık bu iki motorlu hikayeyi de, rakamlar ne diyor? Hadi şimdi verilere biraz daha yakından bakalım, bu anlattıklarımızı destekliyor mu görelim.
Bu tablo aslında bütün hikayeyi rakamlarla önümüze seriyor. Bakın, net karda yıllık bazda %40'lık müthiş bir artış var. Peki bu nereden gelmiş? Tam 6,7 milyar liralık yatırım gelirinden. İşte bu gelir sigortacılık tarafında yazılan o yaklaşık 2 milyar liralık teknik zararı fazlasıyla karşılamış. Ama benim asıl dikkatinizi çekmek istediğim rakam, o da öz kaynak karlılığı.
Evet, %40.5. Bakın bu yatırımcıların en ama en çok dikkat ettiği göstergelerden biridir. Yani şirket elindeki her 1 liralık öz kaynağa karşılık ne kadar kar üretiyor onu gösterir. Ve %40.5'lik bu oran gerçekten de sektör ortalamalarının çok ama çok üzerinde müthiş bir verimlilik işareti.
Peki bu yatırım motoruna bu gücü veren neydi? Yakıtı neydi diye sorarsanız cevap aslında oldukça basit. İki ana sebep var. Birincisi yüksek faiz ortamı. Bu durum şirketin elindeki sabit getirili kağıtların getirisini roketledi. İkincisi de borsadaki o pozitif hava. Hisse senedi portföyünden de güzel kazançlar geldi.
Tamam, geçmiş çeyrek harikaydı anladık ama asıl soru şu, bu performans sürdürülebilir mi? Gelecekte ne beklemeliyiz? Hadi gelin bir de analistlerin bu konudaki öngörülerine kulak verelim.
Ünlü Enko'daki analistlerin beklentisi şu yönde, yılın son çeyreğinde de aslında çok benzer bir hikaye göreceğiz. Yani o güçlü yatırım motoru yüksek faizler sayesinde çalışmaya devam edecek. Öbür tarafta sigortacılık motorunda ise hasar maliyetlerinin biraz daha normale dönmesi ve dolayısıyla oradaki teknik zararın azalması bekleniyor.
Tabii bu beklentiler boşuna değil. Arkasında şirketin temel dinamikleri var. Nedir bunlar? Güçlü bir sermaye yapısı, sektördeki lider konumu, riskleri iyi yönetmesi ve tabii ki dijitalleşmeye yaptığı yatırımların getirdiği verimlilik. Bütün bunlar uzun vadede de pozitif bir görünümün temelini atıyor.
Peki geldik en can alıcı bölüme. Tüm bu anlattıklarımız, rakamlar, analizler bir yatırımcı için ne ifade ediyor? Yani bu finansal tablo hissenin mevcut fiyatı hakkında bize ne fısıldıyor?
Şimdi şirketin değerlemesine baktığımızda 2025 tahminlerine göre 1.29'luk bir fiyat bölü defter değeri çarpanı görüyoruz. Bunun Türkçesi şu, piyasa şirketin defter değerinin yani öz kaynaklarının kabaca 1.3 katı kadar bir değer biçiyor. Analistlere göre şirketin bu kadar yüksek karlılığı ve büyüme potansiyeli varken bu çarpan aslında hissede hala bir iskonto olabileceğinin yani potansiyel barındırdığının bir sinyali.
Ve işte tüm bu analizlerin sonunda Ünlü & Co'nun vardığı net sonuç, al tavsiyesi ve 38,8 TL'lik bir hedef fiyat. Bu açıkçası güçlü yatırım gelirleri ve pozitif beklentilerin hissede hala bir yukarı yönlü potansiyel taşıdığını gösteren çok önemli bir sinyal. Ama asıl soru şu, değil mi? O güçlü yatırım motoru sigortacılık motorundaki o baskıyı dengelemeye devam edebilecek mi ve yatırımcıları bu hedefe taşıyabilecek mi? İşte önümüzdeki dönemde hep birlikte cevabını arayacağımız kritik soru tam olarak bu olacak.